Teknoloji Kutusu'ndan herkese merhaba. Bugünkü konumuz siber güvenlik olacak. Özellikle koronavirüsten dolayı çalışanların eve geçmesiyle beraber güvenlik hiç olmadığı kadar önemli bir hale geldi tabii ki. Bilgisayarlarda olsun, telefonlarda olsun. Peki bizi bekleyen tehditler neler? En çok hangi yöntemlere sarılıyorlar hackerlar kurbanlarını bulmak için? Çalışanlar gerçekten yeteri kadar siber güvenlik konusunda bilinçli mi? İşverenler ne yapıyor bu konuda? Bu konuları konuşmak üzere iki konuğumuz var bugün. Trend Micro MEDİ Bölge Müdürü Yakup Börekcioğlu ve Trend Micro Türkiye Ülke Müdürü Hasan Gültekin konuğumuz. Şimdi tabii ki koronavirüs nedeniyle pek çok kişi evden çalışmaya başladı malumunuz üzere ve her şey değişti bir anda dijital dönüşüm ayağına tabii ki. Size şunu soracağım öncelikle. Şimdi bir anda her şey olduğu için herkes bir anda eve geçti, çalışmaya başladı. Sizce hani bu an hani işverenler ve çalışanlar hatta güvenlik bazında gerçekten de hazırlar mı bu konuda? Yani yoksa biraz böyle şey mi yakalandık? Çok hazır değil miyiz acaba? O konuda ne düşünüyorsunuz? Onu soracaktım size.
Yani şimdi şöyle aslında biraz sektörel, biraz da kurumların kültürüyle doğru orantılı. Mesela uluslararası şirketlerde uzaktan çalışma kültürü uzun zamandır olan bir olguydu. O yüzden onların adaptasyonu çok daha hızlı oldu olarak. Ama Türkiye'deki yerli şirketlere baktığımızda bazı sektörlerdeki şirketlerin daha hızlı adapte olduğunu görüyoruz. Özellikle telekom, finans, sigortacılık, sağlık gibi kurumlarda. Ama bazı sektörlerde işte lojistik gibi, taşımacılıkta olsun, bu adaptasyon daha yavaş ilerlediğini görüyoruz. Bu biraz da şuna doğru orantılı, dijitalleşme. Hep yani yıllardır konuşulan bir konu dijitalleşme. Bu süreci daha hızlı atlatan kurumlar, sektörler bu uzaktan çalışmaya da biraz daha hızlı adapte olabildiler. Ama süreçlerini hala dijital ortamlara taşımayan, bilgilerini, uygulamalarını hala dijital ortamda korumayan firmalar biraz da adaptasyonda da çalışmada da sıkıntılar yaşıyorlar.
Sizin diyeceğiniz bir şey var mı bu arada Yakup Bey bu konuda?
Uzun zamandır bu bulut üzerinden işlerin yürütülmesi ve dijital transformasyon konuşuluyordu. Daha önceden de kayıt öncesi Selim senle de konuştuğumuz gibi. Bu dönüşüm aslında birçok firmalarda Hasan'ın bahsettiği gibi gerçek hayata yansısa da birçok firmada aslında hep ötelenen bir şeydi. Birden bu koronavirüsünün gelmesi ve insanların eve kapanmak zorunda kalması aslında herkes için bu uzun zamana yayılmış süreci daha kısa zamanda daha hızlı nasıl yapabiliriz'e ve bununla ilgili planların daha hızlanmasına yardımcı oldu. Aslında dijital transformasyon hızlandı bir yandan bakarsanız. Buna hazır olan firmalarda problem yok ama hazır olmayan planlar firmalarda daha hızlı ve kontrollü, biraz daha arka plana alarak yapılan önlemler ve geçişler başladı. Her transformasyon projesinde olduğu gibi bu projede de insanlara hızlıca servis sunmak ve işleri devam edebilmek, şirketlerin kendi işlerini devam ettirebilmelerine dikkat etmeye başladılar.
Arkadan bunun işte yedeklenmesi, güvenliği, doğru yapıyor muyuz gibi etkenler gelmeye başladı. Bu tarz bir zamanda kayma hissediyoruz firmalarda. Zaten bize gelen sorular veya bizden istenilen destekler de genelde bu yönde oluyor. Bizim de diğer bu tarz firmalara yaptığımız hizmetlerde bu süreçte nasıl problemler yaşayabilirler ve biz bunlara nasıl yardımcı oluruz üzerine gelişiyor. Zaten ne yapacağını çok iyi bilen firmalar 1-2 sene sonra bu sürece geçmeyi planlayan şirketlerden bahsediyorum. Onlar sadece süreçlerini hızlandırdılar ve hazır olarak başladılar.
Peki bu süreç şimdi zaten bir aylık falan bir süreç oldu aşağı yukarı, şimdi konuşma yaptığımız günler itibariyle söylüyorum tabii ki. Siber saldırı oranında bir artış var mı kayda değer? Onu bir sormak istiyorum. Siz çok iyi gözlemliyorsunuzdur tabii ki.
Globalde bizim yaptığımız araştırmalarda COVID-19 üzerinde yapılan saldırılarda çok yoğun bir artış gözlendi. Yani bir önceki seneye göre yapılan siber saldırılarla şu anki siber saldırılar aynı ülkeler veya ülkeler bazında ayrı ayrı baktığımızda çarpı 4 katı hızlanmış durumda.
Türkiye için de aslında baktığınızda farklı bir durum yok. Saldırılarda bir artış söz konusu. Saldırı vektörleri aynı. Hala e-posta ağırlıklı. %95 saldırı vektörü e-posta. Ardından zararlı internet sitelerine bağlantı, yani zararlı URL'ler görüyoruz ve zararlı dosyaları da yine görmekteyiz. Tabii bu dönemin en çok meyvesini yiyenler maalesef bu art niyetli yazılımcılar. Çünkü bir ülkede herhangi bir insana ya da kuruma saldırı yaptığınızda o ülkeye, o insana, o kuruma özgü bir içerik geliştirmeniz lazım. Şu anda içerik zaten var. Covid ya da korona içeriği bütün dünyada, bütün ülkelerde insanlar için geçerli bir içerik. Sadece lokalleştirip o ülkenin lokal diliyle saldırıları yapabiliyorlar. İnsanlar geldiğinde e-posta içeriğini merak ediyor, açıyorlar. Oradaki dosyayı indirebiliyorlar ya da oradaki bir linke basıp zararlı bir siteye çok rahat ulaşabiliyorlar. Bu bakımdan da tabii ki biz siber güvenlik firmaları bunu engellemek için gerekli adımları atıyoruz. Sürekli sistemleri bu linklere karşı koruma altına almaya çalışıyoruz ya da e-postalarda bu oltalama saldırılarını özellikle engellemek amaçlı korumalar, ek korumalar sağlıyoruz.
Peki şunu sorabilir miyim? Şu süreçte özellikle en tehlikeli zararlı yazılım tipleri neler dikkatinizi çekti mesela?
E-mail üzerinden gelen saldırılarda yoğunluk var demiştik. Bu e-mail üzerinden gelen saldırılardaki linkler ve bu linklerin üzerindeki attachment'larda ciddi saldırı.
Daha çok e-mail.
İçerilerinde gizli malware'ler barındırıyorlar bu saldırılar. Bir de kimlik saldırıları çok ön planda. Yani sizi bir linke yönlendirip o link üzerinden sizden kullanıcı adı ve şifrelerinizi aldığınız türdeki saldırılar çok fazla. Daha önceden yurt dışında yoğunlukla olan back saldırıları, bu şirket içi e-mail haklarınızı ele geçirip sizin gibi şirket içerisinde kaynaklara ulaşmaya sağlayan saldırı tipleri çok yoğunlukla artmaya başladı şu anda.
Kurumsal yönde diğer yapılan saldırılar ise şirketlerin çalışma periyotlarını durdurmaya yönelik saldırılar. Bunlar da gene şirketin içerisine girip ilk atak değil ama ikinci, üçüncü, dördüncü ataklarda şirketin üretim hatları veya şirketin finansal sistem hatlarını durdurmaya yönelik olan yazılımları ele geçiriyorlar ve bu yazılımları durduruyorlar. Son kullanıcılara için düşündüğümüzde ise son kullanıcılarda genel amaç son kullanıcıların bilgileriyle başka yerlere yönlendirip bu korona günlerinde onların hem bilgilerini çalmak hem de finansal olarak dışarıya para çıkartmalarını sağlamak. Bunun için de oltalama yapılıyor. Bu ortam bir hacker için çok rahat bir ortam. Herkesin ortak olarak merak ettiği noktalar çok belli ve bu noktalar üzerinden yapılacak şeyler de çok belli. Bir de herkes bilgiye aç ve evden internet üzerinden bilgiye ulaşmak istediği için de bu kaynaklar çok aktif olarak kullanılabiliyor.
Yani ek olarak söyleyebileceğim, mobil dünyada da zararlı yazılımlarda bir artış var. O Android store'larda olsun ya da Apple store'larda olsun gördüğümüz benzer orijinli ama farklı tarzda uygulamaları da içine sızılmış durumda. Yine koronavirüs kapsamında bizim Trend Micro'nun araştırmacının ortaya çıkardığı bir Project Spy oluşumundan görebiliyoruz. Ondan bahsedebiliriz. Bunlar cep telefonu sızdıktan sonra cep telefonunda birçok bilgiyi peyderpey belli adreslere gönderdikleri ortaya çıkıyor. Bunlar yazışmalar ki WhatsApp yazışmaları da dahil, GSM özel bilgiler, kontak bilgileri, uygulamalarla ilgili bilgiler de görebiliyoruz. Yakup'un da söylediği gibi yani kurumların, kullanıcıların, süreçlerin aslında biraz tehdit aldığı bir dönemdeyiz doğal olarak. Ama kurumlar yine olgunluk seviyelerine göre bununla ilgili gerekli önlemleri alıyorlar. Tabii olayın sadece teknoloji bacağı da yok baktığınızda. Yani süreçlerle bir eğitimle kişi bacağı da var. Her üçüne de, üç vektöre de dikkat etmek gerekiyor.
Peki şimdi şöyle bir şey sorayım size. Zararlı yazılım sayısı hızla artıyor. Pek çok yöntem deneniyor artık. Gerçekten de şunu bazen ilk defa duyuyorum hatta ben. Peki ben çalışan olarak evde çalışıyorum artık mesela. Nelere dikkat etmem gerekiyor bu konuda? Çünkü sadece kendi kişisel verilerim değil, aynı zamanda iş verilerim de benim bilgisayarımda örneğin.
Doğru.
Burada hani nasıl davranmam gerekiyor bu konuda, ne dersiniz?
Doğru. Şimdi biz önerimiz şu. Öncelikli olarak herhangi bir güvenlik firmasına bağımsız olarak kullandığınız işletim sisteminde, uygulamalarında mutlaka lisanslı olması, en güncel sürümlerinin kullanılıyor olması çok kritik. İkincisi, internete bağlandığınız ADSL olabilir ya da mobil şebekeler olabilir. Güvenli internete bağlanmanız kritik. Kullanıcı olarak şifrelerinizden öncelikle siz sorumlusunuz. Mutlaka şifreleriniz belli sıklıkta ve çok kolay tekrarlanabilen olmayacak şekilde ayarlamanıza fayda var.
Bunun dışında da yine kullanıcı olarak bence en büyük hepimize düşen vazife, gelen e-postalarda, bildirimlerde, SMS'lerde ya da herhangi bir Facebook Messenger üzerinden bile olabilir. Bir paylaşımlarda mutlaka paylaşım yapan insan orijin neresi, onun domaininden zaten bunu görebilirsiniz. İçerik o link nereye yönlendiriyor, buna bakarak bu hakikaten doğru insandan mı geliyor, doğru bir içerik mi? Bunlara dikkat etmekte fayda var.
Kurumlarda ise aslında bu yeni sürece adaptasyonda bilginin nasıl işlenildiğini ve hangi yollardan, hangi cihazlardan, hangi uygulamalardan geçtiğine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Neden? Çünkü şu anda bütün firmaların tasarlanmış IT altyapıları aslında şirket içi kullanıma uygun olarak yapılmış durumda. Eğer siz şirketinizi evden kullanıcılara açmak istiyorsanız artık bu bilginin farklı bir yoldan dönmesi gerektiğini ve bunun için de ayrıca ekstra önlemler almanız gerektiğini bilmek lazım. Doğal olarak bu ekstra önlemler belki yeni bir güvenlik altyapısı kurmak, bilginin her geçtiği noktalarda gerekli şifrelemeleri yapmak ve bunları kontrollü olarak devam edildiğine bakmak. Eğer bunları yapabilecek bir altyapınız olmayabilir çünkü korona ve bu herkesin evden çalışmaya başlaması ani olduğu için bizim gibi firmaların sunduğu bulut üzerinden güvenlik hizmetlerini alarak kendilerini en azından koruma altına alabilirler. Bir diğer konuda şirketler yoğunlukla özellikle yurt dışında bulut bilişim çok yoğunlukla kullanılıyor. Tabii bulut bilişim ciddi yoğunlukla kullanılırken herkes şunu söylüyor. Ben çalışmalarımı bulut üzerinden yapıyorsam eğer bulut benim zaten güvenliğimi alıyordur. Doğal olarak benim güvenlik olarak farklı bir yatırım yapmama gerek yoktur algısı var şu anda. Ama her bulut işlemcisi hangisi olursa olsun hiç önemli değil. Herhangi birinden bir hizmet almaya çalıştığınızda aslında sorduğunuz ekstra güvenlik önlemleri ne alabilirim sorusuna o firmalar ekstra olarak şu ürünler var ve bunları da aylık bazlarda alıp ekstra şu güvenlikleri sağlayabilirsiniz diyorlar. Bu opsiyonu göz önünde bulundurmalarını tavsiye ediyoruz bütün firmalara.
Peki şunu sormam gerekiyor. Şimdi çalışanlar evden bir süredir çalıştığı için işverenler genelde VPN üzerinden bir güvenliği sağlamaya çalışıyorlar iş sistemlerine girmek istedikleri zaman. Sizce bu yeteri kadar güvenli bir yöntem mi? Alternatif bir şey var mı? Bu konuda ne düşünürsünüz?
VPN altyapıları mutlaka kullanılması lazım. Biz de kendi kurumumuzda VPN altyapısı kullanıyoruz ama belli noktalarda yetersiz kaldığı durumlar söz konusu olabiliyor. Özellikle ülkemizde VPN altyapıları ile ilgili de regülasyonlarla ilgili de beklentilere baktığımızda şirketlerin teknoloji olarak farklı katmanlarda kullanmaya başladığını görüyoruz. Bunlar neler? Bir, demin Yakup'un bahsettiği gibi bulut çözümler. İnsanlar uygulamalarını, e-posta sistemlerini, farklı teknolojilerini aplikasyon bazında, infrastructure, altyapı bazında ya da platform bazında buluta taşıdıklarını görüyoruz ki bu da çok makul, mantıklı. Ama hiçbir zaman güvenlik bacağını unutmadan taşımakta fayda var. Bir diğer çözüm de sanal masa, sanal masaüstü uygulamalar. Bu Virtual Desktop Infrastructure dediğimiz konular. Bu da VPN altyapılarına alternatif ya da yanında düşünülmesi gereken bir husus. Sanki ofisteymişsiniz gibi, fiziksel olarak ofiste bulunuyormuşsunuz gibi birebir kullandığınız bir altyapıyı yine güvenli bir şekilde desktoplarınız üzerinde kullanma imkanınızı düşünmeniz gereken teknolojilerden bir tanesi.
Şimdi Hasan Bey de bahsetti App Store, Google Play Store'daki güvenlikten aslında. Genelde biz PC'lerden falan bahsediyoruz, hackerların saldırılarından vesaire. Genelde hep sanki orası tehdit ediyormuş gibi. Mobil tarafta durum nasıl şimdi? Hani genel olarak sadece mobil özelinde sormak istiyorum. Telefon kullanırken genelde insanlar çok güvenlik yazılımı vesaire düşünmüyorlar. Zaten çok rahatlar hatta belki. Bu konuda ne düşünürsünüz? Mobil tarafta güvenlikle ilgili. İnsanlar gerçekten bu bilinçte mi? Nedir, ne dersiniz?
Ki maalesef kesinlikle değil. Hele hele bu dönemde biliyorsunuz birçok, birçok bankalardan şöyle SMS'ler aldık. Şubelerimiz kapalı, lütfen mobil bankacılık hizmetlerimizden faydalanın diye. Artık birçok kurum uygulamalarını mobile taşımış durumda. Eskiden belli algılar vardı. Belli mobil işletim sistemleri daha güvenilir, bellileri daha güvenilir değil diye. Artık öyle bir algı da bence yok. O da yanlış. Her platformda, her ortamda maalesef kötü amaçlı yazılımlar görebiliyoruz. Bu bakımdan mutlaka ve mutlaka mobil güvenlik çözümlerini kullanıcıların kullanması lazım. Yine indirdikleri uygulamalara dikkat etmeleri lazım. Bağlandıkları sitelere dikkat ediyor olmaları lazım. Çünkü mobilde taşıdıkları bilgiler sadece şirket bilgileri değil, kendilerine çok özel bilgileri, fotoğrafları, iletişim bilgileri, e-postaları olabiliyor, dosyaları olabiliyor. Keza kurumsal bilgiler de olabiliyor. Mobil dünya çok da hızlı ilerliyor biliyorsunuz, yani 5G'ye geçişle birlikte daha da hızlı ilerleyecek, bandwidth'ler artacak. Belki insanlar laptop ya da herhangi bir masa üstünden çok vaktini cep telefonu üzerinden harcıyor olacaklar. Sadece kurumsal için değil, sosyal medyada da acayip bir trafik artışıyla beraber, farklı uygulamalarla beraber mobil telefon zaten hayatımızın bir parçası. Böyle de kalmaya devam edecek. Buradaki güvenliği kesinlikle ıskalamamamız lazım. Mobil güvenlik çözümlerini mutlaka cihazlarımızda, bu ister tablet olsun, ister cep telefonu olsun, kullanmaya devam etmemiz lazım.
Son olarak benim sorularım bu kadardı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Kapatmadan önce sormak isterim.
Ben bir bulut konusuna tekrar bir geri dönmek istiyorum. Bu bulut tarafında hizmet ve teknoloji sağlayıcıları bu dönemde çok popüler oldular doğal olarak. Çünkü kurumlar özellikle uygulamalarını, platformlarını, altyapılarını ya da bilgilerini bu platform bulutta taşımak konusunda adım atmaya başladılar. Zaten bizim yaptığımız araştırma 2021 sonuna kadar %75 Bir buluta geçiş söz konusu olacaktı birçok sektörde. Fakat bu biraz ivmelenmiş gibi görüyorum. Ama bu buluta geçerken, bu transformasyonu yaparken güvenlik bacağını mutlaka göz önünde bulundurmasına fayda var firmaların. Sebebi de şu, ben biraz kredi kartına benzetiyorum. Nasıl kredi kartında şifrem var? Kredi kartımı her yerde kullanırım şifremle. Hayır, 3D Secure denen bir şey çıktı. Gelen SMS'i tekrar giriyoruz internet üzerinden online alışveriş yaparken. Bu bakımdan dikkatli olmak lazım. Bulut firmaları hepsi çok popüler, büyük firmalar ama şunu bir unutmayalım. Onların birincil işi güvenlik değil.
Peki. Çok teşekkür ederiz bu arada programımıza katıldığınız için, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için. Gerçekten de öyle bir süreçten geçiyoruz ki pek göz ardı edilen bir şey aslında bu siber güvenlik tarafı işin. Onları da konuştuk. Okuyucularımız, izleyicilerimiz eminim ki çok bu faydalı bilgileri almışlardır. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun davetiniz için. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.